Herkese selamlar. iki bin yirmi bir T Y T ve A Y T çalışmalarına başlıyoruz. Bu videoda sizlere iki bin yirmi bir T Y T matematiğe nasıl çalışmamız gerekir? Biraz onlardan bahsedeceğim. Eğer e, matematikte işlem yapabilme yeteneğin yoksa e, hiçbir zaman bir soru e, kitabı açıp da, soru bankası açıp da soru çözmeye çalışma. Moralin bozulur, demoralize olursun. Yapman gereken şey şu. İşlem yapabilme becerini kazanman gerekir. Bunu nasıl kazanırsın? Konu açıklamalı kitaplardan, temel kavramlardan başlayıp, temel kavramlar ki temel kavramların içerisinde neler var? Ee, sayıların tanımı var. Doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, reel sayılar, bunlar nedir? Tek sayı nedir, çift sayı nedir, pozitif sayılar, negatif sayılar, bunlarla ilgili işlemler nasıl yapılır? Bu becerileri toplama, çıkarma, çarpma, bölme, rasyonel sayılarda veya tam sayılarda bu işlemleri yapabilme becerisine sahip olman gerekir. Ayrıca denklem çözebilme yeteneğine sahip olman şart. Denklem çözebilme yeteneği. Denklem çözemiyorsan matematikte hiçbir şey yapamazsın. Bu becerileri e, ne zamanda kazanırsın? Hangi zaman diliminde kazanırsın? Bu becerileri e, bir iki aylık zamanda, altmış günlük zamanda kazanabilirsin. Ama sadece bu işlem yapma becerisini kazanma üzerine yoğunlaşman gerekir. Bu işlem yapma becerisini kazandıktan sonra, kazandıktan sonra Şubat ayına kadar, Şubat'ın sonuna kadar, Mart'ın başına kadar ne yapman lazım? Artık e, diğer konulara, oran orantı, çarpanlara ayırma, işte e, problemleri henüz ayırdım. Şuraya daire içerisine çizdim. Kümeler, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, polinomlar konularına eğilip e, o konularda da artık işlem yapabilme becerim var ya, bu konuları e, tam manasıyla öğrenmen lazım. Ve ondan sonra problemlere geçmen lazım. Problemler önemli konu. Problemler T Y T matematiğin hemen hemen yüzde ellisini kapsayan bir konu. Problemler çok önemli bir konu. Problemler kitabı alacaksınız zaten. Problemler kitabı aldıktan sonra markası önemli değil. Hangi kitabı alırsanız alın. Sırf problemleri işleyen kitapları alıp, çünkü uzun paragraflı sorular iki bin yirmi T Y T, iki bin yirmi bir T Y T incelediyseniz veya iki bin yirmi T Y T'yi incelediyseniz aslında çok basit sorular. Tabii bu matematiksel işlem yapabilme becerisini kazanan arkadaşlar için çok basit sorular. O paragrafı anlayabilme, e, yorumlayabilme yeteneğine e, göre sorulmuş sorular.
Ondan sonra artık o paragraflı sorulara bolca, hep paragraflı sorular zaten, uzun uzun sorular, cevapları çok kısa sorular. Bunlara e, yöneleceksiniz ve Şubat ayı sonuna kadar e, bunlarla e, kendinizi yetiştirip ondan sonra A Y T matematiğe geçebilirsiniz. Zaten Eylül ayında e, eğer okullar açılırsa A Y T matematiğe, on ikinci sınıf matematiğine e, başlayacaksınız. A Y T matematiğin yaklaşık yüzde kırkı e, tabii limit, türev, integral sorulursa e, on ikinci sınıf matematikten. Onları ilerleyen bölümlerde anlatacağız ayrıntılı. Peki e, hocam ben işlem yapabilme becerim var. E, bu temel kavramları biliyorum, üslü köklü sayıları biliyorum, mutlak değeri biliyorum. Sen ne yapacaksın? Fen lisesinde okuyan arkadaşlarımız veya fen lisesi ayarında okuyan, Anadolu liselerinde okuyan arkadaşlarımız veya mezuna kalmış, fen lisesinden mezuna kalmış veya diğer özel okullardan mezuna kalmış arkadaşlarımız ne yapacak? Hemen şimdiden bu e, T Y T matematiğin yanında A Y T matematiğine ki size tavsiyem fonksiyonlar, fonksiyonlar, polinomlar, parabol, logaritma ve trigonometriyi e, Aralık sonuna kadar, ocağın başına kadar bitirmeleri gerekir. Aralık sonuna kadar bitireceksiniz. Fonksiyonlar, polinomlar, paraboller, zaten bunları gördünüz on birinci sınıfta. Bunların üzerine e, Ö S Y M tarzı sorularına bakacaksınız artık. Klasik soruları geçin. Sizin işlem yapabilme beceriniz var artık. Logaritma ve trigonometriyi Eylül'de başlayacaksınız. E, o, belki online, belki yüz, yüz yüze. E, trigonometriyi on birinci sınıfta gördünüz. on birinci sınıfta gördünüz, trigonometrinin temellerini gördünüz, yüzde otuzunu, yüzde kırkını. Bu sene trigonometrinin e, yarım açı formülleri, toplam fark formülleri gibi e, kısımlarını göreceksiniz. Ki kendiniz de halledebilirsiniz. Şimdiden başlayın. Logaritma keza çok e, kolay bir konu. Üslü sayıları biliyorsan rahatlıkla logaritmayı da e, çözebilirsin, yapabilirsin. Bunları Aralık sonuna kadar bitirmeniz gerekir. Bakın Şubat sonunda A Y T matematiğe komple geçmeniz şart. Ama Fen lisesindeki arkadaşlar ve onun ayarındaki arkadaşlar Aralık sonunda bu T Y T matematiği halletmeleri gerekir. Bunun yanında demin bahsettiğim bu konuları da halletmeniz şart. Size tavsiyem yeni nesil kitaplar alacaksınız. iki bin yirmi basımı, iki bin on dokuz basımı, iki bin yirmi bir basımı kitaplar. Klasik soruları geçin. Gördüğünüz soruları incelediyseniz klasik sorular yok artık. Yani uzun uzun e, işte devirli Ne derler? Merdivenli işlemler yok. Üst üste sayılar yazılmış, karışık kareköklü işlemler yok. Bir paragraf veriyor sana. O paragrafı okuyorsun. Okuduğunu kısa bir çözümle direkt gerçekleştiriyorsun. Yapman gereken bu. Bol bol uzun paragraflı sorular çözün. Herkes zamanını kendine göre ayarlamalı. Çünkü herkesin potansiyeli farklı. Ben iki örnek verdim. Hiç işlem yapabilme yeteneği olmayan arkadaşlar onları edinecekler ve direkt e, ileri seviyedeki arkadaşlardan örnek verdim. Orta seviyedeki arkadaşlar ne yapacak? Onlar yine bunlardan başlayacak. Direkt soru çözümünden başlayabilirsiniz. Hem soru çözümü, hem konu anlatımı, hem soru çözümü, hem konu anlatımı. Çözemediğiniz soruların konu anlatımlarına bakacaksınız. Konu anlatımlarına baktıktan sonra tekrar e, soruya geri dönüp o soruyu yapana kadar o soruyu geçmeyeceksiniz. Yapmanız gereken matematikte binlerce soru çözmek. Matematikte binlerce soru çözmedikten sonra e, özellikle sayısal bölümler için ve eşit ağırlık bölümleri için e, başarılı olmanız mümkün değil. Yani bir, ben üslü sayılar konusunu öğrendim, köklü sayılar konusunu öğrendim. Üslü sayılarla ilgili binlerce soru çözmene gerek yok. Demin bahsettiğim o paragraflı sorular ve denemelere hemen başlamanız lazım. Bu bir ay içerisinde denemelere başlamanız lazım. Elbette denemelerde ilk etapta üç net, beş net, on net yapabilirsiniz. Moralinizi bozmayın. Çünkü denemelere alışmanız lazım. O göz alışkanlığı ve beyin alışkanlığı olması lazım denemelerde. Yani sonlara bırakmayın denemeleri. Mart ayına, Nisan ayına, Mayıs ayına, e, sınava iki üç kaya, iki üç ay kala denemelere başlamayın. Şimdiden başlamanız şart. En azından bir haftada veya bir hafta biraz kısa bir zaman on günde, on beş günde bir deneme yapın. İlerleyen zamanlarda e, A Y T konusunda e, yapmanız gerekenleri anlatacağız. Önümüzdeki günlerde birkaç gün içerisinde temel kavramlardan başlayıp e, ders anlatımlarına da başlayacağız. Umarım faydalı olmuştur. E, görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.